Başla. Evet. Gülsel'le annem tokalaşıyor şu anda.
Merhaba.
Böyle tay tamam.
Allah'a şükür olsun.
Şimdi
Torunum yanımda hamdolsun.
evet.
Uzatma anneanne.
Allah'a bin kere şükür olsun.
<laughs>
Anne.
Çok şükür. Ha yavrum.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim Allah'a şükür. Allah'ın izniyle sayenizde torun da geldi Gülseren'in.
Gülsel sen nasılsın?
Ha.
İyiyim. Sen?
İyiyim sağ ol Gülsel. Bugün bayram işte gittim ben gezmeye gittim.
İyi.
Hmm, iş yok değil mi?
Yok tatilim şu anda.
Ha, iyi var.
Göm geldi.
Tabii kolunuz yorulmadı mı hala sağlık.
Şu kolu nasıl?
Ha?
Ha, şöyle.
Şimdi bu iki, bu ikinci olacak tamam mı?
Bak böyle çıkar bak böyle yap böyle yap çıkar.
Bir en azından çok çekmem lazım Gülsel benim ya. Çok geri kaldı.
Konuştuklarımız şey oluyor mu?
Tabii.
Konuşuyor konuşuyorsun da duyuluyor konuşmalar hepsi.
Kayıt oluyor.
Kayıt oluyor. Şimdi, şimdi biraz böyle çekelim.
Gülseren geldi Allah razı olsun. Gönlüm hoş etti. Allah bin kere razı hakikaten güvendim.